Fatmanur'un Mutfak Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için tarifim İslim kebabı, yani patlıcan kebabı yapıyoruz. Patlıcan kebabı için malzemelerimiz bir tabak dolusu kıyılmamış bütün et arkadaşlar. Et oranı artırılıp azaltılabilir, o yüzden tam ölçü vermiyorum. İster yarım kilo, ister bir kilo, evdeki kişi sayısına göre ölçüler artırılabilir. bir kilo patlıcan, yedi adet sivri yeşil biber, on adet çeri domates, çeri domates yoksa büyük domates kullanılabilir ve bir baş sarımsak. Kürdan veya çöp şiş kullanabiliriz ve tarifimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Önce etlerimizi patlıcan kebaplarımızın arasına koyacak şekilde kesiyoruz. Biraz büyük parçalar alacağız. Böyle arkadaşlar tombul tombul bırakıyorsunuz. Etlerimi yıkadım ve yıkanmış etlerimin suyunu süzdürüp bu şekilde doğruyorum. Düdüklü tenceremin altını açıyorum. Kızdırıyorum. Kızdırmış olduğum düdüklü tenceremin içerisine etlerimi mühürlemek için alıyorum. Sesi duyuyorsunuz. Kuşbaşından daha iri doğramış olduğum etleri aldım ve güzelce hiç içerisine yağ ilave etmeden kendi suyuyla soteliyorum. Kendinden sulanacak zaten etlerimiz. Patlıcanlarımı sıvı yağında kızartacağım için etlerime ekstra yağ ilave etmiyorum ki arkadaşlar yağ basması bir yemek istemiyorum. Çok güzel kebap tadında bir etimiz olacak. İçerisi kebap kebap. bir kilo kadar et var arkadaşlar burada. Ve etlerim suyunu salmaya başladılar. Mühürledim. Şimdi üzerine baharatlarımı ilave ediyorum.
Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed.
Böyle bir dolu kaşık tuzumu,
I had seven days since I tried to rip a chapter out my
yarım çay kaşığı kadar karabiberimi. Tabii ben göz kararı ekliyorum. Siz çay kaşığıyla ölçebilirsiniz. Baharatlar ağız tadınıza göre artırılıp azaltılabilir.
He could be what
Pul biberimi yarım çay kaşığı kadar,
and his voice is just as dark as yours, freckles just as light.
yarım çay kaşığı kadar kimyonumu,
So it feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied.
'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
Yarım çay kaşığı kadar isotumu
What I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Etimizin rengi bu renge döndü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eğer bu renk olursa çok daha lezzetli bir et olacak kebabımızın içerisindeki et. Bu şekilde sotelersek. Düdüklümüze bir buçuk su bardağı suyu ilave ediyorum. Ve ağzının kapağını kapatıp kırk dakika kadar pişiriyorum. Düdüklü tenceremizin içindeki etlerimize bir buçuk su bardağı suyumu ilave etmiştim. Kapağını örtüyorum ve şimdi ıslık sesi çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Islık sesini çıktıktan sonra, yani düdüğümüzü öttükten sonra düdüğümü indirip kırk dakika süre tutuyorum etlerimin pişmesi için. Görüyorsunuz düdüğümüzden ses çıkmaya başladı. Düdüğümü indiriyorum ve kırk dakika süre tutuyorum. Şimdi patlıcanlarımızı nasıl hazırlayacağımızı gösteriyorum arkadaşlar. İslim kebabı için patlıcanlarınızı uzun tercih edin. Daha rahat sarmamız için. Böyle uzun uzun olsunlar. Bir de hafif yumuşak, çok sert patlıcan seçmeyin. Güzelce kafasını doğruyorum. Yani kafasını kesiyorum. Ve kabuklarını alaş beleş soyuyorum bıçağım yardımıyla. Yatay yatay doğruyorum gördüğünüz gibi. Böyle. Çok zar gibi de değil. Biraz kalın olacak böyle. Çok ince veya kalın değil. İkisinin ortası bir ayarda bırakın. Ne çok ince ne çok kalın. Görüyorsunuz. Böyle yatay tarafından bakın. Şuradan kesiyorum.
Patlıcanlarımı alaşta soyduktan sonra uzunlamasına yatay bir şekilde doğradım görmüş olduğunuz gibi. Tavamı kızdırdım. İçerisine sıvı yağımı alıyorum ve patlıcanlarımı tavamda iki tarafını eşit şekilde kızartıyorum. Ve tavama almış olduğum patlıcanlarımın üzerine bir miktar tuz ilave ediyorum. İki türlü kızartma yöntemini gösteriyorum arkadaşlar. Tost makinemizin içerisine yerleştiriyoruz uzun patlıcanlarımızı. Bir tarafını böyle tavamda yapacağım. Bir tarafını bu tarafta azıcık tuz ilave ediyorum üzerlerine. Ve biraz sıvı yağ gezdirip tost makinemin kapağını kapatıyorum ve çift tarafı kızarmış bir şekilde elimde kalıyor. Hangisi kolayınıza giderse bu şekilde yapabilirsiniz patlıcanlarınızı. İki türlü yöntemi de öğretmiş olayım. Biberlerimizi doğrama şeklini gösteriyorum. Çapraz çapraz. Bunları süslemede kullanıyoruz. Domateslerimizi de bu şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Ve kebaplarımızı yapmaya başlıyorum. bir, iki. İçerisine böyle büyük bir bütün parça haşlamış olduğum etimi koyuyorum. Kürdan da kullanabilirsiniz bu aşamada. Ben böyle kendim çöp şişleri kestim arkadaşlar. Onları önce sarımsağımı geçireceğim. En altta sarımsak. Onun üzerine yeşil biber. Onun üzerine de domatesimi geçiriyorum. Ve islim kebabımın üzerine yerleştiriyorum.
Seven days, seven nights.
İki yemek kaşığı ev yapımı domates salçamın içerisine islim kebabını haşlamış olduğumuz et suyumuzu ilave ediyorum. İslim kebabımızın son şekli arkadaşlar. iki yemek kaşığı salçamı et suyunda ve kaynar su karıştırıp güzelce eritip islim kebaplarımın hizasına gelecek kadar boşaltmıştım. Ve islim kebaplarımızı yüz seksen derecede kontrollü şekilde pişiriyoruz. Bir yarım saat kırk dakika kadar. İslim kebabımızın pişmiş hali arkadaşlar. kırk dakika yüz seksen derece fırında pişirdim. Ve servise hazır. Deneyecek herkese afiyet olsun. Tarifimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayın.
Tight. 'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.